Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, Brawl Stars devam ediyoruz ve e, bu videoda ne yapacağız? Yeni karakter ANGELO'yu alacağız, evet arkadaşlar. Yeni sezon geldi şu anda ekranda gördüğünüz gibi. E, Zamanın Kumları sezonu. E, önceki sezon bitti ve yeni Brawl Pass sezonu. Şu anda evet. E, Zamanın Kumları sezonu geldi arkadaşlar e, bugün. Ve e, onunla birlikte ne geldi? Angelo geldi arkadaşlar. Ve e, bu videoda arkadaşlar ANGELO'yu alacağım tabii ki de ve Angelo ile oynayacağız. E, nasıl alacağım diye soracak olursanız tabii ki de kredilerim var bir sürü. E, hiçbirini almadım e, şöhrete gitmesin diye. <clears throat> Bu arada sesim kötü geliyorsa biraz hastayım. Yani boğazım ağrıyor. E, o yüzden sesim kötü geliyor olabilir. Haberiniz olsun. E, şöyle elli, yüz, yüz elli. Burada yüz elli var ama e, kupa yoluna hiç gerek yok bizim bas bakmamıza. Çünkü bütün krediler neredeyse arkadaşlar hepsi ustalıklarda, evet. Şöyle e, Fang'de gördüğünüz gibi iki yüz var burada. Sonra başka e, yani bir süt neredeyse karakterlerimin hepsinde var. E, mesela Kit'e kadar. Burada e, yok, Kit'e kadar değil herhalde. Ustalık diyebiliyor muyuz buradan? Hı. Mesela nerede var? E, Fang'de şu parlıyorlar bak mesela ustalık yıldızları parlayanlarda var kredi ve bayağı bir oluyor neredeyse. iki bin kredi falan var. E, dokuz yüz yirmi beş yani ANGELO'yu alacağız arkadaşlar bu videoda. Şöyle gördüğünüz gibi ekranda bir de e, Fang'i sekiz yüz elli sekiz kupa yaptığını da görmüş olabilirsiniz. E, aynı zamanda e, çoğu karakteri yirmi beş rütbe yapmaya başladım. E, şöyle bir rütbelik kupa, kupa diyeyim. Ay, en, en çok kupa. Göstermek istiyorum size de. Heh, en çok kupa. E, şöyle bir Surge'ü ve Fang'i de yaptım yirmi beş rütbe. E, tabii ki de neyde yaptım biliyor musunuz onları? E, şu şeyde. E, basketbol savaşı. Şu an yok ama basketbol savaşını yaptım arkadaşlar. Onun dışında arkadaşlar kupalı kaçışta geldi bu, e, geldi arkadaşlar bugün. Belki videonun sonunda onunla oynarım bir el. E, gerçekten on yedi kupa ka- kazandım ben e, bunda Fang'le birlikte e, az önce. Onun dışında aşamalı mod da geldi arkadaşlar birkaç gün önce. Ve aşamalı modda da arkadaşlar elmas oldum ben, elmas iki. E, ve bir sürü e, burada şeyler açtım. E, aşamalı yıldız, e, aşamalı kutular açtım. Ve onlarda neler çıktı arkadaşlar sizce? Onları da göstermek istiyorum hemen size. Şöyle iki tane kostüm çıktı bana. E, çoğunlukla arkadaşlar herkese Hanedan Mike çıkmış. E, benim e, kuzenime Efe'ye de çıktı. E, ama bana Hanedan Mike dışında e, iki tane göstereyim hemen. Ha. E, bölüm sonu Rico çıktı. Evet, gördüğünüz gibi. Bölüm sonu Rico e, bayağı güzel bir kostüm ama bende tavuk Rico da vardı. Yani hiç gerek yoktu e, şeye. Bölüm sonu Rico'ya ama tavuk Rico'dan daha güzel. E, ve bir tane daha çıktı. O da arkadaşlar göstereyim hemen. Nerede o karakter? Şu an enderli almadığım için biraz zor şey yapıyorum. Ar-, bula-, bulamıyorum yani.
Sizce neye çıktı şu an bir tahmin edin. Belirli karakterleri çıkıyor zaten. Bulamıyorum o karakteri. Bir dakika, enderliğe diyeyim. Hı. Heh, burada. Gördüğünüz gibi taş trolü Lou. Ee, bu çıktı. Bunda da ne vardı? Evet. Kral Lou vardı. Taş trolü Lou tabii ki de daha güzel ama bence Kral Lou yani Brawl Pass kostümü dördüncü sezonda almıştım ben. Hatta videosunu çekmişimdir herhalde kanalımda. Yani Kral Lou daha iyi ama bu daha güzel. Taş trolü. Ateş efekti falan bence daha güzel. Her neyse, bizim videomuzun konusu bunlar değil ama ben yine söylemiş göstermiş olayım. Arda arda ikisi birden çıktı bu arada. Yani alt, ıı, gümüşte mi ne çıktı onların ikisi kostümler. Bu arada Brawl Pass'te bir tane bu gelmiş. O gizemli. Gizemli çıktı, bakalım ne çıkacak. Ee, videoya özel. Harika ya. Gitti Doğu'ya aksesuar verdi. Her neyse, güç puanımızı da alalım. beş yüz güç puanı aşırı. Var ya. Tamam. Angelo'yu yükseltmek için bunlar. Ve hemen o zaman ne yapalım arkadaşlar? Angelo'yu alalım mı? Alalım bence. Ee, şöyle. Ustalık. Heh. Fang diyorum ve iki yüz. Evet. Şimdi ben arkadaşlar bu kredilerin hepsini e, tek tek tıklamayayım. Şöyle çoğu karakterinde var zaten. Cordelius'ta bile var. Ay yok, Cord Cord Cordelius'ta yokmuş. Bunda var. Falan melan. Ben hepsini alayım arkadaşlar bunların. E, ve geleyim hemen. Ve arkadaşlar şu anda e, Chuck'inkini yani yüz kredi daha aldığım zaman yeni Angelo'yu alıyoruz arkadaşlar. Ama ben e, önce şey mi yapsam yetmiş beş. Neyse tamam, boşver. O zaman arkadaşlar yeni karakter Angelo'yu ne yapıyoruz? Açıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi yeniden karakterleri <laughs> fullemiş olduk. Ee, bitirdik. Şimdi ne olacak? Aldık. Evet. Enderlik diyelim şöyle ve yeni karakterimiz Angelo'yla oynayalım ama tabii ki de yükselteceğiz önce. Gördüğünüz gibi. Ee, ve e, bu ustalıklardan aldığım e, şey kredilerin yanı sıra bir de güç puanı falan verdi bayağı bir. Altın falan. O yüzden daha fazla yükseltebiliriz şu anda. E, altı dokuz yapalım bence. Yıldız gücünün gelmesini istiyorum ben. Evet. dokuzuncu seviye yaptık ve şimdi tabii ki de sert yükselişi alacağım.
Ee, eşya ne alalım? Ee, eşyaya bir bakalım şimdilik. Bunda da güçleniyorumu alacağım arkadaşlar. Birinci yıldız gücünü yani. Bu daha iyi bence diğerinden. Her haritada su olmayabiliyor ve gördüğünüz gibi şu anda yeni e, karakterimizi açtık ve şimdi bununla maç yapacağız. Ama tabii ki de profil fotoğrafımı yapmazsam olmaz hemen. Şöyle Angelo nerede? Bunu sırasına göre yapmıyorlar mı? Ha, böyle. Tamam. O zaman ne oynayalım? Hadi kupalı kaçışı oynayalım yeni gelmişken. Madem kupalı kaçışı videonun sonunda denemek yerine Angelo ile denemiş oluruz aynı zamanda. Bakalım ya nasıl bir karakter. Ee, birazcık gördüğüm üzere güçlü bir karakter. Hasarı biraz yüksek. Ama ben oynayabilir miyim? Veya e, yani her haritaya göre uygun bir karakter mi onu göreceğiz şimdi. Böyle bayağı bir ses geliyor şu anda, karman çorman. Ee, karakteri ben aslında tam yani güçlü ama her haritada güçlü olmuyor. Yani her haritada güzel değil. Direkt kaçma zaman diyor. Biraz kupa toplayalım, öyle kaçalım. Ee, ne kadar nişan alırsanız o kadar fazla hasar veriyor. Oh, bir sürü kupa. Şöyle Hank arkadaşlar. Direkt Hank'ın e, ok atan versiyonu yani. Direkt geçmeyelim, biraz daha kupa, kupa alalım. E, bu oyun moda bayağı bir kupa veriyormuş arkadaşlar. Onu öğrenmiş oldum ben. Yani bayağı bir kupa veriyor. Aa, direkt bitti maç. Ve kaç kupa toplamışız? on iki kupa topladığımız için on iki kupa kazanıyoruz. Ben arkadaşlar e, video dışında bir, bir kez deneyeyim dedim kupalı kaçışı ve arkadaşlar ilk denememde e, Fang'le girmiştim. Fang'im sekiz yüz yirmi kupaydı. Ve Fang'le girdim. Botlar geldi karşıma. on yedi kupa aldım. Kazanma serisinden artı beş verdi arkadaşlar. yirmi üç kupa verdi toplamda. Ay pardon, yirmi iki kupa verdi. Ee, yani bir Fang'de yirmi iki kupa, bin kupaya falan kasmayı düşünüyordum Fang'i ben. Ee, yani yedi yüz elli yapamıyordum önceden. Artık bin kupalara hedef alıyorum. Şöyle aksar, aksar falan basalım. Bence bu karakteri gizemli yapabilirlerdi. Yani gizemli olması daha mantıklı olurdu. Çünkü e, bildiğiniz gibi lan bir saniye. Şu anlık kötü oynuyorum birazcık. E, çünkü suların üzerinden uçabilmesi bence güzel bir yetenek. Şimdi ulti ile beraber iki kat daha fazla vuruyoruz. Gördüğünüz gibi. Ulti ile beraber ne kadar vurursanız arkadaşlar, vurduğunuz hasarın e, iki katı kadar vuruyorsunuz. Gayet iyi. Suların üzerinden uçabilmesi bayağı iyi. Şöyle ulti basalım.
Öl. Ölmüyor. Lan. Ay ölüyor. Ha, bitti direkt. Bir kişi kalmış zaten. Tamam. on kupa daha aldık. Oyun gerçekten arkadaşlar güzel. Yani eğlenceli bir oyun modu ama bayağı bir zor. Şu anda botlarla oynadığım için fark edilmiyor ama e, yüksek kupada ben Fang'le bir girdim. Arkadaşlar karşıma öyle adamlar geliyor ki zaten imkansız yani düzgünce kupa kasmak. E, çünkü ne kadar kupa alırsan e, portaldan kaçsan bile e, ne kadar toplarsan o kadar veriyor. Burada kredi var. Almayacağım bu kredilerin hiçbirini tabii ki de. Melodi var daha. Evet, melodiyi unutmayalım. Şimdi aldık diye bunları bitmiyor. E, daha melodi var. Melodiyi nasıl alacağım hiç bilmiyorum. bin dokuz yüz kredi sanırım aynen. bin dokuz yüz kredi nasıl toplayacağım hiç bilmiyorum. Artık toplayacağız bir şekilde. O yüzden biraz da melodi için biriktirelim. Ben bu karaktere arkadaşlar puan verecek olursam yani nasıl bir karakter, güzel mi kötü mü diye. Ee, altı veririm büyük ihtimalle. Çünkü e, hızlı bir karakter bayağı. E, aynı zamanda suların üzerinden gidebilmesi ve bayağı hasarın yüksek olması iyi ama e, önemli olan sizin nişan alabilmeniz yani. E, mesela güzel oynayam oynayamama ihtimaliniz yüksek. Nasıl söylesem size. Mesela yani düzgün vuramazsanız bu karakter çok kötü oluyor. Çünkü e, vuruşları bayağı yani uzun süre basılı tuttuğunuz için. Mesela bir sayalım. İki buçuk saniye sanırım. Bir dakika, bir daha bir daha sayacağım. Aynen. İki buçuk saniyede dolduruyor şeyini, barını full. Ee, ba- bayağı bence uzun bir süre. Uzun süre olduğu için de e, yani karşı takım size yani düşmanı öldürmeden sizin vurmanız gerekiyor. O yüzden e, demek istediğim <laughs> iki saatte boş boş konuşuyorum ama demek istediğim şu. Eğer aim'iniz iyi değilse bu karakterle asla oynayamazsınız. Çünkü yani bir ıska yaptığınızda e, canınız da az. Direkt ölürsünüz yani kısacası. O yüzden e, vuruşlarınızın isabetli olması gerekiyor. E, o bayağı hasarı yüksek bir karakter yani ama canı maalesef az. Yani bir zahmet az olsun yani. yani. Ama suyun üzerinden yürüyebilmesi ve ultisinde iki kat hasar verebilmesi bence bu karakteri gizemli yapma, yapmalılardı yani. Ama aslında o kadar güçlü değil, ben şimdi övüyorum da. Ee, ben iyi oynar mıyım bilmiyorum. O kadar iyi oynayacağımı düşünmüyorum. Çoğu haritalarda bence gü- kötü bir karakter olacak. Çünkü dört bin dört bin vuruyor. Onun dışında bir alsanız Angelo'yu, o da destansı. Bir iki vuruşta altı bin yedi bin falan vuruyor. Onun da ikinci vuruş güçlü vuruşuna mesela bayağı vuruyor. Ee, bir daha iyi bu arada bu karakterden. Neyse ben susayım, oynayayım en iyisi. Lan ne oldu, ne yaptım?
Şu kutuya vursam peki böyle. Aynen. Kutuya da hasarlı bir şekilde vuruyor. Neye vurursanız vurun. Bunu yıldız gücüyle beraber arkadaşlar atarsanız ultiyi, aynı zamanda ulti şey can doldurmak için de bence gayet güçlü bir şey. Yani sadece iki kat hasar vermek için kullanılmamalı bence ultisi.
You just wish you were me.
Abi <laughs> şu an gördüğünüz gibi mesela böyle oynamayın. Arda arda vurunca çok az hasar veriyor. Evet. Güzel. Ba- farklı haritalarda da oynayalım son bir kez. Bayağı bir görev tamamladık. Ha evet. Yıldız hediyesi. Gizemli verdiği için bence bir şey vermeyecek uzun bir süre. Şöyle var mı burada başka? O bayağı ilerlemişiz lan. Oha. Burada bayağı az gözüküyordu. üç tane açalım o zaman. Aynen üç tane. Hadi güzel bir şey çıksın. Az önce gizemli verdi ama gizemliden ne verdi? Unuttum ne verdi. Ha, aksesuar vermiş Dolgun. Ha, destansı. Gizemli. Çok iyi. Oh tamam. Bir tane daha gizemli verdi. Harika. Bak video dışında olsam hiçbir şey vermez cidden. Yani efsane bir veri video dışında olsam. Hadi. Bundan bir kostüm istiyorum. Evet, kostüm istiyorum. Videoda kostüm. Aa! Bu arada bir şey diyeyim mi? Harika oldu. Ee, Angelo'yu açtık ve e, onun aksesuarını verdi. Güzel bence. Şunu da alalım. Tamam, bunu süper ender. Güç puanı veya evet güç puanı veya e, altın gerekiyor bana. bin altın. Ee, burada kaç kredi var bir saymak istiyorum. yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, bin. bin kredi var. Ee, kupa yolunda kaç tane var sayalım. bin elli, bin yüz, bin yüz elli, bin iki yüz desek. Ee, sonra ustalıklardan da bir beş yüz kassak. bin iki yüz, bin, bin yedi yüz, bin sekiz yüz falan oluyor. bin dokuz yüz elli gerekiyordu e, melodi içinde. Biraz arkadaşlar zor olacak galiba e, melodiyi açmak. bin dokuz yüz elli krediyi herhalde bu sezon açamayacağız. Biraz da ustalık kasmam gerekiyor onun yerine çünkü. E, bayağı bin dokuz yüz elli kredi ben nereden bulacağım çünkü. Her neyse. Bu videoda bu şekilde oldu, olmuş oldu arkadaşlar. Yeni karakter Angelo'yu almış olduk ve Angelo ile birkaç maç attık. Ee, yani güçlü sayılan bir karakter. Yani güçlü sayılır mı sayılır bazı oyun modları için. Onun dışında uçabilmesi harika. E, dükkana tıklayınca on saat bekletmesi maalesef çok kötü. <laughs> Neyse. Ee, yeni hiper şarjlar falan var. Her neyse. Bu video bu kadar olmuş oldu arkadaşlar. Ee, bir sonraki videoda e, şu mücevherlerimi harcamak istiyorum artık arkadaşlar. Ee, bir süper ender kostüm alalım. Neyse. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.